Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yine dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Cuma günü Euroleague'de oynanacak olan Anadolu Efes Partizan, Olympiakos Žalgiris Kaunas karşılaşmalarından bir kombine ve Orlando Magic Boston Celtics NBA maçından bir sürpriz tekli yer alacak. Katılda kazanmaya devam ediyoruz. Platin üyelerimiz, en ayrıcalıklı üyelerimiz. Bakın, çarşamba günü katıl butonundan destek olan arkadaşlarla paylaştığım 14 basketbol tahmininin tamamı kazandı. 14'te 14 yaptık. Daha ne olsun? Günün basketbol menüsünde toplamda 10 maç paylaştım. Hem de bunlar öyle düşük oranlı dandik maçlar da değildi. Erken maçlardan oluşan kombineler, akşam seansı için geceye yakın maçlardan oluşan kombineler, yani pek çok paylaşım yaptım. Hepsi kazandı. Bakın günün kuponunda da Lokomotiv Kuban Runa Moskova ilk yarı 1, London Lions Olimpia Ljubljana 167.5 üst dedik. Bu da güle oynaya geldi. Sadece platin üyeleri özel olarak paylaşılan platin kasada yine 2'de 2 yaptık. Prometey Reyer Venezia deplasman 78.5 üst kısa açıklamasıyla verdik. 10 üzerinden 8 güvenle bu da yüzümüzü güldürdü. Slask Wroclaw Lietkabelis karşılaşması 163.5 alt. 7 güvenle paylaştık. Platin üyeleri özel paylaştık. Bu da kazandı. Değerlendirenleri tebrik ediyorum. Katılın ayrıcalıkları kazandırıyor. Sizler de katıl ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz videonun altına link bırakıyorum. Oradan üyelik edinebilirsiniz. Platin üyelerimiz en ayrıcalıklı üyelerimiz. Tekrar vurgulayalım. Gündemimize geçelim hemen. NBA'de Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece maç yok. Off day. Ama Cuma günü Türkiye saatiyle 22.30'da Orlando Magic Boston Celtics karşılaşması var. NBA'yi boş geçmemek adına bu maçı da gündemimize aldım. Yine kronolojik ilerleyeceğiz. Bakın şaşırmayalım, karışmasın. Gece maçı olmadığı için önce Euroleague maçlarımız var. Anadolu Efes Partizan karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle 20.30'da oynanacak bu mücadele. Anadolu Efes bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı 9 maçta 4 galibiyet 5 mağlubiyet aldı. Tıpkı rakibi Partizan gibi. Anadolu Efes'te bu karşılaşmada Elijah Bryant, Doğuş Özdemiroğlu, Tibor Pleiss oynamayacak 3 isim. Shane Larkin'in durumu ise maç saatinde belli olacak. Partizan cephesinde Avramovic yok, Kevin Punter yok, Trifunovic yok. Koprivica'nın durumu ise maç saatinde belli olacak. Partizan'ın maça Ognjen Jaramaz, PJ Dozier, James Nunnally, Zach LeDay ve Frank Kaminsky ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Anadolu Efes'in ise bu karşılaşmaya Darius Thompson, Oynarsa Shane Larkin, Will Clyburn, Derek Wills ve Ante Zizic ile başlayacağını düşünmekteyiz. Anadolu Efes Euroleague'de yavaş yavaş da olsa bir çıkış, bir kıpırdanış yakaladı diyebiliriz. Temsilcimiz Žalgiris Kaunas'ı yendi, ardından çift maç haftasının ilk ayağında Monaco deplasmanında kazandı ki bu önemli bir galibiyetti. Milano'ya karşı kaybettik. Bu kabul edilebilir bir mağlubiyetti. Erdemcan'ın koltuğu sallantıdan bu Monaco galibiyeti özellikle Erdemcan'a biraz daha zaman kazandırdı diyebiliriz. Željko Obradovic'in Partizan'ı ise Euroleague'in en yüksek tempolu oynayan takımlarından birisi. Partizan son Euroleague maçında Alba Berlin'e 89 sayı attı, 89-74 kazandı. Bu karşılaşmada Zach LeDay 14, James Nunnally 14 sayı üretti. Aleksa Avramovic Anadolu Efes maçında oynamayacak, 20 sayı atmıştı. Andjusic çoğu tarafından bilinmeyen ama Euroleague'in değerli 3 sayılık atıcılarından birisi aslında Andjusic. O da 16 sayıyla oynamıştı. Öncesinde Partizan Bayern Münih'e kaybederken 85, Fenerbahçe Beko'yu yenerken 85 sayı attı. Partizan çok yüksek hücum potansiyeli olan bir takım. Anadolu Efes ise Euroleague'deki son maçında Olimpia Milano'ya kaybederken ki Milano bir savunma takımı gibi görünmesine rağmen sezon başı itibariyle onlardan 92 sayı yedi. Bu karşılaşmada Efes 76 atarken Will Clyburn 18, Darius Thompson 17 sayıyla oynadı. Clyburn'un günlük performansları Efes adına şu anda önemli. Hele hele Larkin oynamazsa çok daha önemli. Ben bu maçta taraftan kaçınacağım ama tempoya, skora yöneleceğim. 162,5 bareminin aşılacağını düşünüyorum. Olympiakos Žalgiris Kaunas karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle 22.15'te başlayacak bu mücadele. Olympiakos bu sezon Euroleague'de 9 maçta 5 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Žalgiris ise 9 maçta 4 kez kazandı, 5 kez kaybetti. Olympiakos iç sahada 5'te 3, Žalgiris ise deplasmanda 5'te 2 yaptı. Olympiakos'ta bu karşılaşmada oynamayacak isimler Benjamin Abosi, Panayotis Tsamis, Nigel Williams-Goss. Bu üçlü oynamayacak. Yani Williams-Goss dışında önemli bir eksik yok. Shaq McKissick ve Nikola Milutinov'un durumları maç saatinde belli olacak. Oynamalarını bekliyoruz bu isimlerin. Olympiakos'un maça Thomas Walkup, Isaiah Canaan, Kostas Papanikolaou, Alec Peters ve Mustafa Fall ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Žalgiris Kaunas'ta herhangi bir sakat eksik yok. Žalgiris'in bu karşılaşmaya Keenan Evans, Butkevicius, Edgaras Ulanovas, Roland Smits ve Kevarrius Hayes ile başlayacağını düşünmekteyiz. Yunan ekibi Olympiakos geçtiğimiz yıl aslında başarılı performanslar ortaya koymuştu. Bu sezon bıraktığı yerden devam edemese de son dönemde toparlandı. Maccabi deplasmanında, tabi İsrail'de değil Sırbistan'daydı maç ama sonuçta Maccabi deplasmanı kazandılar. Sonrasında Kızıl Yıldız'a karşı 88-83'lük bir galibiyet aldılar. Ritim bulduklarını son dönemde söyleyebiliriz. Kızıl Yıldız karşılaşmasında Alec Peters 28 sayıyla yıldızlaşmıştı. Mustafa Fall da 14 sayı 14 reboundla etkili bir performans ortaya koymuştu. Olympiakos'ta Fall, Bu karşılaşmada yine reboundları domine edecektir. Isaiah Cannon'ın maç özelindeki performansı çok kıymetli. Olympiakos'un Žalgiris'e karşı ben zorlanmayacağını düşünüyorum. 5.5 handikap gördüm. Evet, 5.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Oli 6 sayılık farkı atar diyorum. Şimdi geçelim NBA karşılaşmamıza. Orlando Magic Boston Celtics karşılaşması ile ilgili sürpriz bir tercihte bulunmaya çalışacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için. Türkiye saatiyle 22.30'da başlayacak bu mücadele. Karıştırmamanız adına tekrar vurguluyorum. Normalde videolarımızda önce o geceyi ertesi güne bağlayan noktada oynanacak olan NBA karşılaşmalarını yorumlardık. Ama Perşembe günü NBA'de off day olduğu için Cuma günü oynanacak olan erken saat NBA maçı Orlando Boston mücadelesini gündemimize aldık. Orlando Magic son dönemde evet çok formda. Bu sezon çıktıkları 15 maçta 10 galibiyet 5 mağlubiyet aldılar ve bu başlangıçla tüm otoriteleri de şaşırtmış durumdalar. Boston Celtics ise beklentilerin altında kalmadı. 15 maçta çıktılar ve 12 galibiyet 3 mağlubiyet aldılar. Orlando Magic'in iç saha performansı 7 maçta 5 galibiyeti, Boston Celtics'in deplasman performansı ise 9 maçta 6 galibiyeti gösteriyor. Tabii kadro kaliteleri arasında ciddi bir fark var. Boston Celtics bu noktada kadro kalitesiyle ve biraz daha maç tecrübesiyle ağır basan taraf. Ama Orlando'da son maçta Denver Nuggets'ı, öncesinde Toronto Raptors'ı mağlup etti ve 5 maçlık bir galibiyet serisindeler. Boston Celtics cephesinden bakacak olursak Boston son maçında Milwaukee'yi mağlup etti ki biz bu karşılaşmaya da maç sonucu bir tercihinde bulunmuştuk. Yanılmadık. Katıl butonundan destek olanlar yine kazandı. Ben bu karşılaşmada şöyle bir sürprize yöneleceğim. İlk yarıyı Orlando önde kapatır ama maçı diyorum Boston Celtics kazanır. Yani 1'den 2 olur. Oranlarını da şöyle yoklamaya çalışıyorum ama oran ekranı sizlere yansıttığım ekran biraz karışık. 1'den 2'nin oranı muhtemelen 8-9 civarında vardır. Denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.